Anne.
Annem kurbanım söyle.
Bereketli olsun.
Sağ ol kurbanlar oldum.
Ne yapıyorsun sen?
Hamur yoğuruyorum.
Hamur mu?
He.
Ne zamanı?
Geceye.
Sahura.
He.
Maşallah. Şu anda saat kaç?
12'ye geliyor.
12'de hamur yoğuruyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ondan sonra gelir hemen.
Ondan sonra ne gelir?
Hamurum.
Hamur 2 saatte mi geliyor?
Evet.
Maşallah.
Ben kendim güleç olduğum için hamurum da güleç.
Görün. <laughs>
<laughs>
Anne ya, güldürme beni. <laughs> Yani hamur gülüyor, sen de mi gülüyorsun?
He. Bazıları bir yurda halam var. Onun 5 saatte mayalasa yine gelmiyor.
Yani biz halaya ne diyoruz? Teyzeye ne diyoruz biz?
Hala.
Hala diyoruz. Bizim oranın adetleri arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Biz herkese hala diyoruz. Babanın bacısına, annenin bacısına. Biz böyle alışmışız. Modernleşemiyoruz. Bilmiyorum, öyle alışmışız.
Halam vardırmış, köye vardırmış. Der ki kele bacım der, bir hamur mayala da ne olursun. Edelim der. Sen ne örüyorsun derim. Benim elimden gelmiyor. Akşam şey diyor ki Mustafa enişte. Akşam açıp aldız bekliyor bekliyor hamur gelecek daha. Dedim ki benim bacı gülmüyor, ben gülüyorum.
<laughs> Yani herkes değişik anne. Allah beş parmağın beşini bir mi yaratmış?
Yok o da gülüyor da
O da farklı şeylerde.
onun elinden gelmiyor hamur.
Evet. Maşallah görüyorsunuz bakın saat 2, 3'te annem kalkacak.
Olmuyor.
Allah izin verirse saat 4'ü çeyrek geçe de ezan okunuyor. Yarım saatte ne yapacaksın? Bugünkü konumuz ne anne?
Bugünkü konumuz ne isterseniz, gözlemem isterseniz, bazlama isteyecek. Baban tereyağıyla seviyor ya. Tereyağı yanına pekmez, bir şey tabak.
Ama pekmez susatıyor diyorlar. Biz susamıyoruz.
Siz alışkınsınız, onlar alışkın değil.
Anne peki sen bu şeyi kaç zamandır böyle yapıyorsun?
Ben 30 senedir bunu yapıyorum. Babanla evlendik, evleneli bunu hiç bırakmadım ben.
Her sahurda böyle misin Ramazan'da?
Evet. Onda her gün, hiç. Bir gün birisi mesela yapıyorlar, o şeye koyuyorlar.
Neye?
Poşete neye?
Evet.
Akşam ısıtıyorlar, gece zühürde yiyorlar.
Gece zöhrde yiyorlar.
Ama biz ne oluyor? Her gün.
Biz sıcağı sıcağına değil mi? Fabrikadan arka.
Sıcak, sıcak sıcak.
Maşallah anne sen bu işi çözmüşsün ya. Hamarat kadının hali başka. Hani geçen gün dedim arkadaşlar şimdiki kızlar bilmez diye de istisna kaideyi bozmaz. Yani bilenler de var bilmeyenler de var ama günümüz doğasını malum biliyoruz. Herkes işinde gücünde. Şimdiki kızlar da çalıştığı için bunlara fazla zaman ayıramıyor.
Evet.
Yorgun argın. Annem şimdi ev hanımı olduğu için annem biraz daha farklı.
Allah kurban olayım senin karın gelsin, ben hiç ona koymam. Gece yaparım, yediririm sizi yollarım.
Of sahurda. O zaman evi yakından alayım anne.
Yakından tutarız ne örek?
Yanı başımızdan pencereden atlar gelirim, olmaz mı?
Ben telefon ederim.
Kalk hadi gel diye.
Gel kurban olurum yen de gidin diye. Ben hazırladım derim ha.
Vay vay vay. Ha, hazır mı?
Evet.
Maşallah şimdi bitti öyle mi?
Bitti.
Şimdi ne geçiyorsun? Kafasına poşet mi geçiriyorsun?
<laughs> Hiçbir yere taşıp
Görüyorsunuz arkadaşlar, annem kafasına poşet geçirdi.
hiç takılmayacak, dokunmayacak bir yere.
Annem maşallah.
Aha.
Hamarat, temiz, iyi öldürüp hakkını veren bir insanım.
Aha. Aha.
Tamam.
Gördün mü?
Bitti mi?
Bitti.
Bakayım elin kolu, şimdi elini yıkayacaksın.
Elimi hamurundan mı yatıyorum? <laughs> Tövbe yarabbim.
O zaman ne yapıyoruz? Şimdi de saat 3'te kalktığımız zaman videoyu çekiyoruz.
Evet.
Anneciğim merhaba.
Merhaba.
Hayırlı sahurlar.
Ha sana dostsun. Hadi bakalım.
Sevgili takipçilerim, sahurda annenin yanına bir uğra demişti.
<laughs> O ne kız, ne öğrenecekler?
Uğradım.
Yazık, yemiyorlar, içmiyorlar.
Saat şu an kaç anne?
Saat 3'e geliyor, 10 dakika, 20 dakika kaldı kız.
Maşallah. Bereketli olsun.
Ha sağ ol, teşekkür ederim.
Pembeleri de çok yakışmış. Allah giymiş. Sevdiğim. Of, makinesi de hazır. Canını yediğimin.
Ha?
Maşallah.
Pistin o.
Hamarat hamarat maşallah var ya. Her elinden ne iş, ne diyorlar anne ona? Elinden her iş geliyor. Heyecanlanıyorum ben annemi görünce ya. Bugünkü konumuz ne anne?
Evrancı mı bana bir?
Ne anne?
Evraç.
Evraç.
<laughs>
Bu arada kimler bizi nereden takip ediyor onu da lütfen yorumlara yazarsanız merak ediyoruz.
Ha?
Bizler Yozgatlıyız. Aslen Ankara'da yaşıyoruz. Sizlerin geleneğinizde, göreneğinizde mesela böyle sahurda kalkıp böyle bir şey yapmak var mı? Ya da en önemlisi siz neyinizde meşhursunuz? Biz neyimizde meşhuruz anne?
Arabaşıyla.
Arabaşı, testi kebabı ve Yozgatlıyız.
<laughs>
Sizler de belirtirseniz özellikle çok memnun oluruz. Annemle biz de merak ediyoruz kimler bizi nereden takip ediyor canlar. Görüyorsunuz annem hazır. Gecenin 2.30'una kadar uyumayıp sahura kadar bekleyip böyle hazır bir şekilde hazır ve nazır bekliyor. Bak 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 bak. Of. Önlüğünü de giymiş aşçı başımız Hatice Can.
Yakacaktın ha, sana bakacağım deyin.
Allah Allah. Ben yanına yaklaşınca korkuyorsun.
<laughs>
Bunu da yanlış anlamayın. Annem bununla buraları siliyor. Böyle temizlik imandandır diye kenarda peçetesi.
Yok, bununla unun şeyini siliyorum yanmasın diye.
Evet.
Aklınıza bir yer gelmesin aman ha bakın.
Heh, annem temizdir. Canlar.
Bak. Bu da tereyağı.
Heh. Tereyağısı hazır.
He.
Siz istediniz, bizler de çekiyoruz.
Aha, tereyağıyla yağlayacağım şimdi. Bak bunu da böyle. Aha.
Evet arkadaşlar.
Aha. Hı.
Annem bu işi biliyor. Biliyor değil mi? Ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok video gelecek arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım ayrıca. Yorum, tek tek yorumlarınızı okuyorum. Hepinize yetişmeye çalışıyorum canlarım benim. Sizi seviyoruz. Kimler nereden takip ediyor özellikle belirtin ve hangi ili ne ile meşhur olduğunu yazarsanız seviniriz. Bizler de merak ediyoruz sizler gibi. Ayrıca bu videoyu da paylaşın size zahmet.
Ha, şimdi gözleme de yapacağım daha.
Bak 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 bak, gözleme.
Evet.
Hiç anne sıkılmıyor musun yemek yapmaktan?
Ben zevk alıyorum sizler tek yiyin de.
<laughs> Tek doyun da. <laughs>
Bir etlenin diyorum, o kadar yediriyorum yediriyorum, ne etleniyorsunuz ne bir şey ediyorsunuz.
Evet canlar. Annem bulaşıkları falan da yıkar. Yani tek nadir var bir tane şu anda. Onu sonra yıkayacak. Çünkü sahura yetişmemiz lazım. Annem bulaşık bekletmez.
Bulaşık evde olana şeytan yalarmış.
Bak bak bak.
Tabağı, tencereyi onun için akşamleyin o mutfakta bulaşık koymayacaksın.
Helal olsun. Misafir geliyor gibi değil mi anne?
Evet. Hasta olduğun, sayır olduğun, Allah vermesin. Bir şey oldun, mutfağına girilmezse ne olacak?
Evet öyle arkadaşlar. Bakın geçen elime batan. Neydi anne bunun adı?
Kapris.
Kaprus.
<laughs> Şimdi kamera şuna böyle bir.
<laughs> Evet. Bakın annemin dışarısı, bahçesi, bahçesi.
Şuna bak, şuna şuna. Emre, Emre, Emre.
Bak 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 nasıl da kabardı.
Emre, Emre bir bakalım.
Maşallah. Bereketli olsun. Rabbim birliğimizi dirliğimizi bozmasın arkadaşlar. İnşallah bu korona belasından da ülkemiz refaha erişir. Devletimiz, milletimiz bir an önce rahatlarız bu korona belasından.
Gözlerin aklımda kaldı. Silemedim, silemedim. Gözlerin aklımda kaldı. Silemedim, silemedim. Nalet olasıca gurur. Senden özür dilemedim. Gururum çok engel oldu. Senden özür dilemedim. Adımlarım sana koştu. Gelemedim, gelemedim. Lanet olasıca gurur. Senden özür dilemedim. Lanet olasıca gurur. Özür bile dilemedim. Birkaç sevgili takipçilerimizin çoğunu güzel yani bir türkü söylememi istemişti. Bu türküyü söyledim. Sürçülisan ettiysek affola. Annem yine döktürüyor. Evet canlar. Hepinizi seviyorum. Sayıyorum. Anne, ben gidiyorum. Bir şey diyor musun?
Güle güle git. Aha şu da gözlemem.
Hangisi gözleme?
Aha şunu yaptım.
Of.
Aha bak şimdi şunu da yapayım. Gör.
Tamam o zaman dur. Hadi bakalım göreyim. Sen sabaha kadar bekle de sabaha kadar buradayım anne. Sabaha kadar.
<laughs> Sabaha kadar.
Sabaha kadar. Canlarım lütfen kanalımıza abone olalım. Dediğim gibi hangi ilden takip ediyorsunuz ve neyi meşhur özellikle belirtin. Yorum yapmayı unutmayın. Ve kanalımızı paylaşın, sayfamızı. Cansınız. Seviliyorsunuz. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar.
Merak ediyorlar. Şunu da göster git. Bu da Mert oğlanın.
Hepimize ayrı ayrı yapıyor annem. Bilginiz olsun. Herkesin yemeği ayrı, işte bu fedakarlıktır. Babamın ayrı, babam ayrı yiyor. Ben ayrı yiyorum. Mert peynirli yemez. Doğru mu anne?
Yemez. Gördün mü? Gördün mü babaş?
Evet.
Bak.
Maşallah açtı.
Açtım.
Of. Ay vay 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 vay. Sağ of. Aha maşallah.
Hı.
Evet. Ne diyorlar anne onun adına?
Gözleme.
Gözleme.
Gözleme, gözleme.
Bak bir yanlı orada, bir yanlı burada. Görüyorsunuz. Bize müsaade, ben gidiyorum anne.
Hı.
Bir isteyen var mı anne?
Teşekkür ettim. Hadi.
Hele bir öpücük salla.
Bu pişeni hiç görmüyorsun sen. Bu pişen ayrıydı.
Hangisi ayrı?
Aha bu.
Öyle mi?
Evet.
Hemen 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 ben bekliyorum. Ben bekliyorum canım benim.
Bir tek gör. Gözleme neyi derler? Bir tek böyle ne bilsinler?
Tabii ki hemen aynen dediği gibi bakın şu anda annem gözlemeyi yaptı. Taş da daha güzel oluyor arkadaşlar. Daha
Tahtam da var da bunu yıkıyorsun, ediyorsun, güzel oluyor 5 dakikada hemen.
tahta da var.
Biraz 5 dakikada şura pişsin. Hı.
Evet canlarımız.
Yoksa tahtam da var. Her şeyim var, her şeyim.
Gurbet parçasını istemiştiniz. Madem öyle gurbet parçasını söyleyeyim ben.
Hadi bakayım.
Gurbetteki dostlarımıza gelsin. Gurbetten gelemediler. Yolumuz düştü gurbete, gelemedik be kardeşim. Hasret kaldık memlekete, dönemedik be kardeşim.
Hı.
Gurbet, gurbet, zalim gurbet. Evimize ektin hasret. Bırak artık yakamızı. Her bir günüm zulüm gurbet. Gurbet nedir siz bilir misiniz dostlar? Ana özler, bacı özler. Andıkça sılayı yaş dolar gözler. Andıkça sılayı yaş dolar gözler. Ay.
Kehribar olacak, gör sen.
Keribar. Ay, keribar, keribar.
Kehribar gibi. Kehribar gibi kızaracak şimdi.
Makineyi soran arkadaşlar var, bu makineyi nereden aldınız diye. Annemin Kanada'dan akrabası getirmişti sağ olsun bir 4-5 yıl önce.
Bilginiz olsun. Biz yani buradan almadık. Çok kişi yazıyor Emre nereden aldınız diye. Onu da özellikle belirteyim.
Pirzola tavası.
Pirzola tavası. Annem pirzola yapmıyoruz. Biz gariban işiyiz. Gariban olduğumuz için.
Adı pirzola tavası ama hamur işi tavası.
Hamur işi. Evet. Annem pirzola yapmadı bu zamana kadar bize. Annem de yaptın mı?
Ama yalanın batıydı. Yaptım.
Pirzola.
Evet.
Yılda bir. Yılda bir.
Niye yalan söylüyorsun? Yemiyoruz çok yağlı deyin.
Yılda bir.
Neler koymadım hem de.
Ama annem bunu daha çok yapıyor bununla işi. Biz eti sevmiyoruz. Nasıl bir insansak bilmiyoruz.
<laughs>
Et çok nadir yeriz biz. Evet oldu. Göstereyim size. Ben kaçar.
Dur. Dur. Açayım, döndüreyim şöyle.
Aç bakalım. Dönder. Evet gördünüz.
Ah, aman kızarmadı daha.
Bunlar neydi? Kızardı kızardı. Adı neydi?
Gözleme.
Gözleme arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepinizi seviyoruz. Kalın sağlıcakla. Lütfen kanalımıza abone olalım. Tekrar dediğim gibi.
İyi akşamlar, iyi geceler. Çıkın çıkın gelin benim gözlememden bazlamamdan yiyebilirsiniz.
<laughs> Allah'a emanetsiniz.
Hadi analarım.
Cansınız.
Yerim ben sizi. Bak. Aha. Şuna şuna. Kehribar oldu kehribar.
Keri varım keri var.
Ha. Hadi.
Ne ana var ne baba.
Bekliyorum. Güle güle gidin, güle güle gelin.
Bye. Anne ben gitmedim. <laughs> Yok yok.
Ama ben de gittim belledim lan.
Bakmıyorsun ki hiç böyle anlama bak. Ha ben bye.
Hadi.
Ay gibi parlıyorum parlıyorum tam var ya.
Hadi.
Önünü yesinler senin kekliğim.
Hadi.
Bye.
Hadi güle güle gidin. Hadi.